Hepinize merhaba arkadaşlar, Bir Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video ile sizlerle beraberiz. İnternette 60 yaşında olup 30 yaşında görünen erkekler ve kadın haberlerini ya da görsellerini görmüşsünüzdür. Ama bu sefer 26 yaşında olup 50 yaşında gibi görünen bir kızın haberini inceleyeceğiz. Ama öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. O zaman ne yapıyoruz? Videoya geçiyoruz. Bugün Sara'nın hikayesine bakacağız. Sara aslında 26 yaşında bir kadın. Fakat bedeni 50 yaşında gibi görünüyor. Sara değişik bir bedene sahip. Kendisi 26 yaşında olmasına karşın bedeni sanki 50 yaşındaymış gibi görünüyor. Bedeninin bazı bölgelerinde aşırı kırışıklıklar mevcut. İşte görsellerde de şu anda gördüğünüz gibi. Sara, Amerika Birleşik Devletleri'nin Minnesota kentinde yaşıyor. Sara'nın böyle görünmesini sağlayan şey bir hastalık. Hastalık sonucunda bedeni bu şekilde deformasyona uğramış. Bu hastalığa sahip olanların derilerinde yumuşaklık, sarkmalar meydana geliyor. Böyle görünmesini sağlayan hastalığın sebebi ise, doğru söyleyemem bilmiyorum ama Ehlers Danlos sendromu diye geçiyor. Bu hastalığa sahip olanların derilerinde yumuşaklık, ince ve dayanıksız, hatta ıslak süngerimsi bir görüntüye sahip oluyor. Bu hastalığa sahip olanların derileri aşırı elastik olacağından erken yaşta sarkmalara neden oluyor. Fakat Sara öyle güçlü bir karakter ki bu hastalıkla başa çıkmanın yolunu bulmuş. Bu hastalığından hiç gocunmamış ve makyaj yöntemiyle en azından bazı bölgelerini kendi istediği gibi görüntüye sokabiliyor. Fakat ilk başlarda genç halinde bu hastalık ilk baş göstermeye başladığı sıralarda makyajla kendini toparlamaya çalışmış. Daha sonra uzun ve kalın kıyafetler giyerek bunu yok etmeye çalışıyor. İşte o tarz kıyafetler giyerek bunu arkadaşları ya da sosyal çevreden saklamaya çalışıyor Sara. Aslında bunu bir yalan hayat olarak görmeye başlamış ve bir süre sonra bu kırışıklıklarının, bedeninin bu görüntüsüne utanmamaya ve bunu çevresine açmaya başlamış ve şu anda hiçbir şekilde gocunmuyor. Herkesle beraber normal bir sosyal hayatını yaşamaya devam ediyor. Sara bu şekilde olmasına, yani bedeninin bu şekilde kırışık olmasıyla gurur duyuyor şu aşamada. Bu yüzden bunu sergilemekten çok hoşlanıyor ve şu sıralarda modellik yaparak geçimini sağlıyor. Modellik yapmaktan çok hoşlanıyor.
Bu hastaların derisi buruşuk, dediğim gibi normalden daha fazla yaşlı görünmelerini sağladığı için bu haldeler. Sara aslında 2005 yılında genç bir görünüme sahipti. Şu anki bulunduğu şekilde görünmüyordu. Daha gençti, derisi daha sarkmamıştı. 2005 yılından sonra ufak ufak bu şekilde girmeye başlıyor ve bedeni kırışıyor olduğundan daha kırışık bir bedene sahip oluyor. Ama Sara'nın yaptığı güzel bir şey var. Kendi hayatını daha zorlu, çetrefilli bir hale getirecekken bunun üstesinden geliyor ve bulunduğu durumdan gayet mutlu bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Hayatta bu şekilde tutunabiliyor ve bulunduğu halden gocunmuyor. Ve Sara sevdiği şeyleri yapmaya devam ediyor. Asla depresyona girmiyor. Hiçbir şekilde hayata küsmüyor. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Bu tarz videoların gelmesini, bu tarz şeylerden bilgi edinmek istiyorsanız aşağıya yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve sağımda solumda çıkan diğer videolarımıza da tıklarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.